Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde T Y T coğrafya konu başlıkları ile ilgili önemli kısımları sizler için özetleyeceğiz. Karşımıza çıkabilecek önemli noktalar neler konu başlıkları içerisinde, T Y T konuları içerisinde? Bunlarla ilgili e, önemli kısımları sizler için tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde dört konu başlığı var. Yani doğa, insan, coğrafya, dünyanın şekli hareketleri, coğrafi koordinat sistemi ve harita bilgisi ile ilgili karşımıza çıkabilecek önemli alanları, önemli kısımları, konu başlıklarını sizlerle paylaşacağız. Evet, isterseniz birinci konumuza başlayalım. Doğa, insan etkileşimi ve coğrafya ile ilgili karşımıza çıkabilecek önemli şeyler neler? Onlar üzerinde duracağız öncelikle. Bu başlık içerisinde arkadaşlar, doğa insan etkileşimi, coğrafyanın bölümleri, insan doğa etkileşiminin harita üzerindeki değerlendirmesi önemlidir. Bunlarla ilgili hemen şöyle kısa kısa bilgilere bakalım isterseniz. Birinci olarak insan doğayı etkilerken doğa da insana etki eder. Dolayısıyla bu başlık, bu içerik karşımıza sorularda çıkıyor. Örneğin küresel ısınma sonucu iklimlerde ve mevsimlerde meydana gelen değişim insanın doğaya etkisine örnektir. Veya akarsular üzerine baraj yapılması yine insanın doğaya etkisine örnektir. Diğer taraftan depremler ve tsunamiler, depremler ve tsunamiler doğal afet özelliği taşıyan e, olaylardır. Dolayısıyla bu doğanın insana etkisidir. Doğa, deprem ve tsunami sonrasında insanların yerleşmelerin zarar görmesi doğanın insana etkisi olarak ifade edilir. Burada da yine bu örnekleri arttırılabilir, fazla örnek verilebilir tabii bunlarla ilgili. Temel mantığı bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Evet, yine harita üzerinde doğanın insana, insanın da doğa üzerine etkisiyle ilgili sorular karşımıza çıkabiliyor. Bu açıdan onu da bir irdeleyelim isterseniz. Örneğin haritamızda yeşille gösterilen A, B ve C alanları dünyada yoğun nüfusu, yerleşmelerin fazla olduğu yerlerdir. Dolayısıyla buralarda insanın doğaya etkisi daha baskın, daha fazla ve doğayı değiştirme çabası daha yüksektir insanın. Bu şekilde karşımıza soru tarzı çıktığında yoğun nüfuslu yerleri, yerleşmelerin fazla olduğu yerleri seçmemiz gerekiyor. İnsanın doğaya etkisinin daha fazla olduğu yerler. Diğer taraftan E, A'da nemlilik ve bataklık, nemlilik, e, ormanın fazla olması, doğal koşulların insan yaşamına olumsuz etkisi var. B'de yine kırmızıyla gösterilen B'de çöl olduğu için iklim koşulları insan yaşamına olumsuz etki eder. C'de dağlık alanların insan yaşamına olumsuz etkisi söz konusu iken D'de de e, ne var arkadaşlar? İklim koşullarına uygun olmaması, soğuk e, iklim koşulları e, insan üzerine olumsuz etki eder. Bu şekilde doğanın insan etkisi, insanın doğa etkisi şeklinde e, haritalı sorularda da dikkat etmemiz gereken e, bazı e, noktalar e, bu şekilde ifade edilebilir. Bu konu içerisinde ikinci olarak coğrafyanın bölümlerine baktığımızda bu da çok karşımıza her yıl soru getiriyor hemen hemen, dikkat etmemiz gerekiyor. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya bölümleri var. Dolayısıyla e, jeomorfoloji, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya ve kartografya fiziki coğrafya bölümleri iken e, beşeri coğrafya bölümleri ise nüfus, yerleşme, tarım, ulaşım, sanayi, turizm, enerji ve siyasi coğrafya olarak karşımıza çıkıyor. Burada dikkat etmemiz gereken sorularda verilen bazı kavramlar, terimler veya ifadelerin hangi coğrafyanın bölümüyle ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Örneğin iklim, iklim ve iklim koşulları, klimatoloji, yükselti, jeomorfoloji, göller, hidrografya, orman, biyocoğrafya, heyelan, jeomorfoloji, şehirler, yerleşme coğrafyası, deniz yolu, ulaşım coğrafyası gibi bu şekilde verilen ifadeler, kavramlar ve terimlerin hangi coğrafyanın alt bilim dalı ile ilgili veya bölümü ile ilgili olduğunu az çok bilmemiz gerekiyor. Üçüncü burada dikkat etmemiz gereken alt başlığımız coğrafyaya katkı sağlayan bilim insanları var. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağda coğrafyaya çok fazla e, katkı sağlayan bilim insanı var. Bunlardan fiziki coğrafya kurucusu e, Humboldt olarak e, ifade edilir. Beşeri coğrafya kurucusu ise Russell'dir. E, ilk çağda Thales, Herodot e, ve diğerleri, orta çağda Harezmi Mesudi, e, Makdisi, Biruni gibi örneğin, yeni çağda daha çok coğrafya keşifleri gerçekleştiren, seyahatler yapan insanlar ve yakın çağda da Humboldt, Ritter ve Russell, e, bunlar da arkadaşlar coğrafyaya katkı sağlayan bilim insanları. Yani şu ana kadar soru tarzı gelmedi ama karşımıza çıkarsa buna da dikkat ederiz. Evet, burada da yine bilim insanları ile ilgili bazı bilgiler yer alıyor. Evet, ikinci önemli coğrafya T Y T başlığımız, konumuz dünyanın şekli ve hareketleri arkadaşlar. Dünyanın şekli hareketlerinden karşımıza neler çıkabilir ona bakacağız. Dünyanın şekli hareketleri ile ilgili çok fazla soru gelmiyor son yıllara baktığımız zaman. Ama dikkat etmemiz gereken içerisinde önemli noktalar var. Farklı sorular içerisinde kullanılabilir.
Burada dünyanın şekli ve sonuçları enlem etkisi ile ilgili özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ona bakacağız. Özel tarihlere bakacağız. Gündüz süresi değişimi ile ilgili bilgiler önemli ve Türkiye'de e, özel tarihlere göre gündüz gece süresi değişimi ile ilgili soru tarzları karşımıza çıkabiliyor. Bunlara kısa kısa bakıyoruz. Birinci olarak dünyanın şeklinin e, sonuçları e, karşımıza farklı konu içerisinde de farklı başlıklar içerisinde de karşımıza çıkıyor. Dünyanın şeklinden dolayı şuna dikkat edeceğiz. Dünyanın şekli nedeniyle e, kuzey ve güney yönünde düzenli değişen özellikler karşımıza çıkar. Yani dünyanın şeklinin sonuçları kuzey-güney yönünde düzenli değişen daha çok e, coğrafi özelliklerdir. Bunlar da enlem etkisi olarak ifade edilir. Örneğin ışınların düşme açısı ekvatordan kutuplara daralır. Buna bağlı olarak sıcaklık, denizlerdeki tuzluluk oranı, kalıcı karaltı sınırı ve yerleşme sınırı da değişmiş oluyor. Bunlar enlem etkisidir. Aynı zamanda dünyanın şekli olarak da karşımıza çıkar. Şöyle de örnekleyebiliriz. Türkiye'de örneğin Antalya'da sıcaklık yirmi sekiz nokta iki iken aynı anda İzmir'de yirmi yedi nokta altı, Bursa'da yirmi dört. Bu güneyden kuzeye doğru sıcaklık değerlerinin düşmesi dünyanın şekli veya enlem etkisi ve Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması ile ilgili diyebiliriz. Dolayısıyla sonuçta dünyanın şekline bağlı veya Antalya'da sıcaklık yirmi sekiz iken Samsun'da yirmi üç olması, yani güneyde daha yüksek, kuzeyde daha düşük olması dünyanın şeklinden dolayı ışınların düşme açısının değişimi ve güneye daha büyük açıyla gelmesi şeklinde ifade ederiz dünyanın şekliyle ilgili. Evet, burada dikkat etmemiz gereken daha çok bunlar. Dünyanın günlük hareketi dediğimizde eksen hareketi, yani gün içinde değişen özellikler alacağız. Ve burada şu da önemli. Dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğru gerçekleştiği için buna bağlı sonuçlar, yani doğuda saatin ileri olması, doğuda güneşin erken doğması ve doğu-batı kavramlarının ortaya çıkması dünyanın dönüş yönüne bağlı. Ama mantığımız şudur: dünyanın günlük hareketi sonuçları dediğimizde gün içerisinde değişen şeyler, yani gece gündüzün ardalanması, güneşin ufuktaki konumun değişmesi, günlük sıcaklık farkları, günlük gölgenin değişmesi, gün içerisinde yön değiştiren rüzgarlar, meltemler, bunlar dünyanın günlük hareketiyle ilgili. Mantık bu şekilde, mantığını anladığımızda, dikkat ettiğimizde zaten çözüyoruz olayı. Dünyanın şeklinde güney-kuzey yönlü düzenli değişen özellikler, günlük harekette gün içinde değişen özelliklere dikkat ediyoruz.
Yıllık harekette ise dünyanın yörünge yıllık hareketi ve eksen eğikliği sonuçları ortak olarak karşımıza çıkabilir. Yani burada şuna dikkat edeceğiz. Yıl içerisinde değişen özellikler, yıl içerisinde değişen özellikler yıllık hareket ve eksen eğikliği olarak ifade edilir. Biz burada şunu da bilelim. Dünyanın güneş çevresindeki hareket sonrasında özel tarihler karşımıza çıkıyor. yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül. Bunlarla ilgili gece gündüz süresinin değişimi özellikle sorularda kullanılır. Türkiye için de aynı şekilde. Bunu öğrenelim. yirmi bir Aralık'ta Türkiye ve Kuzey Yarımküre'de en, en kısa gündüz. Bundan sonra gündüzler uzamaya başlıyor. yirmi bir Mart'ta eşitleniyor. Gece gündüz eşit ve yirmi bir Mart'tan sonra gündüzler on iki saatin üzerine çıkıyor. Ve yirmi bir Haziran'da en uzun neyi yaşıyoruz? Gündüzü. Kuzey Yarımküre için de geçerli bu. Ve devam ediyoruz. yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlıyor ama on iki saatin üzerinde ve yirmi üç Eylül'e geldiğimizde gece gündüz eşitliği tekrar yaşanıyor. Ve yirmi üç Eylül'den sonra gündüz süresi Türkiye ve Kuzey Yarımküre'de on iki saatin altına düşüyor ve tekrar en kısa gündüze doğru gitmiş oluyoruz. Bu değişimi bu şekilde bilmemiz lazım. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ekinoks tarihleri, gece gündüz eşitliği yaşanan bahar başlangıçları ve yirmi bir Aralık yirmi bir Haziran'da yaz gün dönümü olarak karşımıza çıkıyor. yirmi bir Haziran en uzun gündüz. yirmi bir Aralık en kısa gündüz. Eksen eğikliği ile ilgili e, bilmeniz gereken bir iki nokta. Bunlardan bir tanesi eksen eğikliği açısına bağlı olarak yirmi üç yirmi yedi eğik olarak dönüyor dünya güneş karşısında. Dolayısıyla burada e, şu açı yirmi üç yirmi yedi eğiklik açısı. Dönencelerin yerleri bu açıya bağlı meydana gelmiştir. Ve kutup dairelerde yine eksen eğikliği açısına bağlı olarak oluşuyor. Bunlar özel enlemler aynı zamanda ve bu e, enlemler matematik iklim kuşaklarını meydana getirmiş. Tropikal kuşak sıfır ile yirmi üç arası, orta kuşak yirmi üç ile altmış altı arası ve doksana kadar da kutup kuşağıdır. Bunlar matematik iklim kuşaklarıdır. Eksen eğikliği sonuçları yıl içerisinde değişen özelliklerdir. Yani yıl içinde mevsimlerin oluşması, gündüzün kısalıp uzaması, ışınların düşmesinin değişmesi, sıcaklık ortalamalarının değişmesi gibi, mesela muson rüzgarları, yıllık e, mevsimlik yön değiştiren rüzgarlar, bunlar hep eksen eğikliğine bağlı sonuçlar. Mantığımız yıl içerisinde değişik, değişiklik gösteren özellikler olacak. Soru çözerken buna dikkat edeceğiz.
Evet ve Türkiye'de yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi değişimi ile ilgili bilmemiz gereken yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de eşit. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyoruz. yirmi bir Haziran'da kuzeye doğru gündüz süresi uzar. yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüz ve güneye doğru uzar. Yani yirmi bir Haziran'da Hatay'dan Sinop'a gidersek gündüz süresi uzuyor. Aralık'ta ise Sinop'tan Hatay'a doğru, yani güneye doğru gittiğimizde uzuyor. Bu önemli. Evet, T Y T üçüncü konumuz e, coğrafi koordinat sistemi. Burada neler karşımıza çıkar? Buna bakalım. Burada da arkadaşlar yön kavramı, paralel meridyenle göre yön bulmak, yarım küreyi bulmak önemli. Aynı meridyen ve aynı paralel üzerinde veya aynı enlem boylam üzerinde yer alan noktaların ortak özellikleri, güneşin ufuktaki konumu ve saat dilimleri ile ilgili özellikler e, önemli alt başlıklar. Bunlara kısa kısa bakalım. Birinci olarak paralel meridyenler, paralel e, ekvatora eşit uzaklıktaki noktaların birleştirilmesiyle oluşturulan hayali çemberler. Meridyen de kutup noktalarını birleştiren e, yarım çember diyelim, e, yaylardır. E, dolayısıyla sıfır başlangıç meridyeni İngiltere'den geçiyor. Burada da ekvator başlangıç paralelidir. E, meridyenlerin boyları eşittir. Paralel boyları kutuplara doğru kısalır. Dünyanın şekli nedeniyle. Paraleller arası mesafe eşittir. Meridyenler arası mesafe kutuplara doğru daralır. İki meridyen arası dört dakika. İki paralel arası uzaklık ise yüz on birdir. Bunlara dikkat ediyoruz. Kısa bilgiler. Şimdi en önemli şey şu. Örneğin L ve K noktaları aynı meridyen üzerinde veya aynı boylam üzerinde. Dolayısıyla bunların yerel saatleri, saat dilimleri ve öğle vakti aynıdır. Ortak özellik. Ama örneğin başlangıç meridyen uzaklığı aynı olamaz. Çünkü meridyen arası mesafe değişiyor. Yine aynı paralelde ve enlemde yer alan L, M, K noktaları var. Şu şekilde bakın. Dolayısıyla aynı paralel enlem üzerinde ekvator uzaklık aynı, güneş ışınlarının düşme açısı aynı, gece ve gündüz sürelerde aynıdır. Arttırılabilir ama bunlar e, önemli özellikler burada. Örneğin saatleri aynı değildir. Doğuda saatler olduğu için farklı burada. Farklı özellikler e, çok fazla dikkat ediyoruz. Zaman zaman bu sorularda karşımıza çıkıyor. Altta ise koordinat sistemi, yani bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi derecelerin artış yönüne göre bunlar meridyen doğu batı olduğunu buluyoruz. Örneğin bu şekilde arttığı için sağımıza doğru doğu meridyenleri.
Burada güneye doğru arttığı için güney paralelleri. O zaman taralı yere, taralı, taralı yere tanımlamak istediğimizde uç noktalar alacağız. Neresi burası? yirmi, yirmi üç doğu, kırk, kırk üç güney paralelleri arasında yer alıyormuş. Bak, uç noktaları alacağız. Ee, tekrar yirmi, yirmi üç doğu, kırk, kırk üç güney şeklinde taralı bölgeyi bu şekilde ifade ediyoruz. Ee, bu daha önceki yıllarda karşımıza çıkan soru tarzlarından. Ve çok önemli olan zaman zaman soru olarak karşımıza çıkan güneşin ufuktaki konumu ile ilgili coğrafi konumda dikkat etmemiz gereken bir e, özellik. Burada güneşin ufuktaki e, aynı anda konumunu gösteren e, bir durum var ve dört farklı, beş farklı merkez var. Beş farklı merkez. Bu şekilde e, sorularda verildiğinde şuna dikkat ediyoruz. Doğu ve batı yazıyor. Bu şekilde hareket yönümüz şöyle olacak. Güneşin hareket yönü böyle diyelim. Dolayısıyla dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinden dolayı beşte güneş yeni doğmuş oluyor. üç tepede öğle vakti oluyor. Burası ise akşam vakti oluyor. Hareket yönümüz bu şekilde olacak soru yorumlarken. üçte öğle vakti yaşanıyor. birde akşam olmuş. beşte güneş yeni doğmuş ve bu şekilde değerlendiriyoruz. Mesela dörtte öğle vakti hala olmamış. iki öğle vaktini geçmiş oluyor. Değerlendirme bu şekilde olacak. Örnek var alt kısımda. Örneğin en doğudaki merkez burada güneşin batmak üzere olduğu yer bir. iki ile üç arasındaki saat farkı şu şekilde verilirse bakın arada ne var? Derece var. iki şu şekilde doksan derecedir. iki ile üç arasında altmış derecelik fark olur o zaman. iki bu tepe noktasında olduğuna göre her on beş meridyende bir saat olduğuna göre burada altmış meridyenlik bir fark olduğunu görüyoruz. altmış derece altmış meridyen olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla dört saatlik bir zaman farkı vardır burada. Tekrar doksan derece. Buradaki derece aynı zamanda eşittir meridyen farkı demektir. Ee, tepe noktasında iki, üçe göre o zaman arada altmış derece var ve o da eşittir dört saate tekabül eder. Öğle vakti yaşayan da hangisiydi? iki numara olarak karşımıza çıkıyor. Ve coğrafi konumda bu e, konu başlıklar içerisinde saat dilimleri önemli. Dünya üzerinde üç yüz altmış meridyen vardı. Sıfır başlangıç meridyeni sıfırıncı veya yirmi dördüncü saat dilimi olarak kabul edilir. Daha sonra on beşte bir geçer. on beş doğu artı bir, otuz doğu artı iki şeklinde devam eder. Batı ise eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde devam ediyor.
O zaman on iki saat dilimi doğu, on iki saat dilimi batı olmak üzere yirmi dört saat dilimi var. Ve saat diliminin sınırları şu yukarıdaki şekle baktığımızda şöyledir. Yani demek istediğim şey şu. Örneğin on beş derece doğu meridyeni birinci saat dilimi ise nereye kadar on beş kullanacak? Kim kullanacak on beşi? Bu şu şekilde on beş derecenin yedi buçuk doğusu ve batısını alacağız. yedi buçuk eklediğimizde yirmi iki buçuk yapar. yedi buçuk batısı da yedi buçuk yapar. Dolayısıyla şu yeşil alan birinci saat dilimidir. Örneğin otuzuncu saat dilimi artı iki saat dilimidir. yedi buçuk doğusuna batısına gittiğimizde şu gördüğünüz alan ikinci saat dilimini kullanır. yedi buçuk doğu ve batı alıyoruz. Dolayısıyla o bölge o saat dilimini kullanıyor. Örneğin sıfıra baktığımızda yedi buçuk doğu meridyeni, yedi buçuk batı meridyeni bu alan sıfır veya yirmi dördüncü saat dilimini kullanıyor şeklinde bilmeniz gerekiyor. on beş derecede bir geçtiği için yani verilen meridyeni on beşe böldüğünüzde kaçıncı saat dilimi olduğunu da oradan bulabilirsiniz. Evet, dördüncü T Y T başlığımız harita bilgisi. Bu da önemli bir konu ve karşımıza çıkıyor. Neler önemli? Dikkat etmemiz gereken harita, kroki ve plan kavramları, fiziki siyasi harita özellikleri, karşılaştırma, renklendirme metodu, büyük küçük ölçek karşılaştırması ve izohipslerle ilgili bilgiler karşımıza çıkıyor. Bunları da kısaca paylaşalım arkadaşlar sizlerle. Birinci olarak harita, plan, kroki. Kavramların özellikleri nelerdir? Bunu bilmemiz gerekiyor veya ne ifade ediyor? Harita dünyanın tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı küçülterek düzleme aktarılması. Plan bir bölü yirmi binden daha büyük ölçekli çizimler, çok detaylı çizimler oluyor. Ve kroki kapataslak çizim ölçeksizdir. Harita, plan, kroki üçünün ortak özelliği ne olabilir? Üçü de kuş bakış özelliğe sahip düzleme aktarılır. Üçünün farklı, yani ortak olmayan özelliğine baktığımızda her üçünde de ölçek yok. Örneğin kroki ölçeksizdir. Buna dikkat ediyoruz. Bir çizimin harita olabilmesi için kuş bakışı özellikli olması, küçültme yapılması, düzleme aktarılması gerekir ve aynı zamanda haritanın bir kullanım amacı olması gerekiyor. Bu da önemli. Fiziki haritayla siyasi harita, idari haritayı karşılaştırdığımızda fizik, ne, ne için kullanıldığını bileceğiz. Fiziki harita yer şekillerini gösterir. Siyasi haritalar sınırları, idare sınırlarını gösteriyor.
Dolayısıyla fiziki haritalara baktığımız zaman bulabileceğimiz şeyler var. Siyasi haritadan bulamayacağımız şeyler var. Ortak olan şeyler var. Her haritadan konum bulabiliriz. Yön vardır, yön oku vardır veya koordinat vardır, paralel meridyen vardır. Yön tayini yapabiliriz, konum belirleyebiliriz, uzaklık ve alan hesabı yapabiliriz ölçek olduğu için her haritadan. Ama sadece fiziki haritada bulabileceğim şeyler var. Yükselti, eğim, profil çıkarma sadece fiziki haritalardan bulabileceğimiz özelliklerdir. Evet, yer şekillerinin gösterilmesinde kullanılan metotlar var. Bunlardan bir tanesi renklendirme, karşımıza çıkan renklendirme metodu. Yani fiziki haritaları renk yöntemiyle çiziyoruz, renklendirme yöntemiyle. Burada deniz mavi ve tonları, derinlik arttıkça mavi koyulaşır. sıfır beş yüz yeşil, önce koyu sonra açık yeşil, yükselti arttıkça. beş yüz bin sarı, bin bin beş yüz turuncu, bin beş yüz iki bin açık kahverengi, sonra koyu kahverengi, iki bin beş yüzden sonra da kalıcı karların olduğu yerler, buz, buzulların olduğu yerler, kutuplar beyazla gösterilir. Örneğin bir Türkiye fiziki haritasında doğu kısımda kahverengi tonlarının fazla olması yükseltinin fazla olmasını ifade eder. Yeşilin kullanılması yükselti ortalamasının az olduğunu, sıfır beş yüz arasında olduğunu, örneğin Marmara'da yeşil rengin fazla olması yükselti ortalamanın az olduğunu gösterir. Kısa mesa- mesafede renk çok değişkense, örneğin Doğu Karadeniz gibi yeşil var, sarı var, hepsi var. Demek ki yer şekilleri kısa mesafede çok değişken manasına geliyor. Ve ölçek karşılaştırması. Ölçeklerde büyük ve küçük ölçek karşılaştırması için dikkat etmemiz gereken şunlar. Örneğin burada İstanbul çevresi beş yüz bin ölçekli haritayla gösterilmiş. Bir de iki milyon ölçekli haritayla gösterilmiş. iki milyon daha geniş alanı gösteriyor ama ayrıntı azdır. Burada ise ayrıntı daha fazladır. Yani beş yüz bin defa küçültülmüş. Bu iki milyon defa çok küçültülmüş. Dolayısıyla çevreyi de göstermiş. Büyük ölçekli haritalarda ayrıntıyı gösterme gücü fazla. Hata oranı fazla olan küçük ölçekli haritalar, ayrıntı az olan küçük ölçekli haritalar, fazla olan büyük ölçek. Hata oranı az olan büyük ölçekli harita ve ölçeğin paydası küçük olan büyük ölçekli, ölçeğin paydası büyük olan da küçük ölçekli haritalar. Özellikle ayrıntı ve gösterdiği alan dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıntı fazla az, gösterdiği alan az, fazla, hata oranı az ve hata oranı burada fazla.
Ve izohipsler zaman zaman bu da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aynı yüksekliğe sahip noktaları birleştirdiğimizde elde ettiğimiz harita, çizimler izohipstir. Kıyı çizgisi sıfır metre ve bundan sonra kaç kaç e, çizmemiz gerekiyorsa veya çizmiş isek o şekilde yükselti basamaklarını gösteriyor. Örneğin bu yüz yüz gidiyor. E, iç içe kapalı eğriler en içteki eğri yükseltinin en fazla olduğu yeri, en dıştaki yükseltinin en az olduğu yeri gösterir. Ve altta bir buna bağlı bir örneğimiz var. Örneğin burada bir nedir? Kıyı çizgisi sıfır metre. ikiye baktığımızda burası yüzmüş. O, o zaman iki adada yer alıyor. Adanın da ilk çizgisi sıfır. Burası yüz olur. Bu kaç kaç gidiyorsa bu da aynı şekilde. Ve üç numara burada tam çizgi üzerinde olmadığı için yükselti basamağı aralığını vereceğiz. yüz ile bir sonraki iki yüz arasında yer alıyor. Ve birbirini çevrelemeyen eğrilerin K, L, M yükselti değerleri eşit oluyor. F burada yükseltisi en fazla olan en içte e, olarak düşüneceğiz. Bunlar önemli bu bilgiler. Evet, yan tarafta da fiziki haritalarda yer şekilleri gösterilirken e, veya izohipslerle yer şekilleri nasıl gösterilir ona bakacağız. A'da oklar varsa çukurlu, volkanik çukurlu veya çanak olarak ifade edilir. B'de iki tepe, bak bunlar tepe, şu nedir? Sırt. İki tepe arası boyun e, olarak ifade edilir. Evet, şu şekilde V şeklinde ise eğriler, bunlar sırt olarak ifade edilir. D'de kıyı çizgisinde eğriler çok sıksa nedir? Falez olarak ifade edilir. Burası vadi ve bu akarsu ağzında bu şekilde deniz akarsu ağzına doğru ilerlemiş ise gelgit genelliği yüksek haliç var demektir. Dolgu yapmış ise delta var demektir. Bunlar aynı, aynı kıyıda olmaz. Burada sadece gösterme için, öğretmek için bu şekilde kullanılıyor. Dolayısıyla aynı kıyıda hem haliç yakın birbirine hem delta olmaz. Çünkü okyanus kıyılarında haliç iç denizlerde delta olur. Gel git genelde düşük yerlerde delta olur. Ve e, burası bakın yine şu şekilde G'ye baktığımızda kıyı çizgisi olarak ifade edebiliriz. Burayı da delta olarak ifade edebiliriz. Burada akarsu aynı zamanda menderes oluşturuyor. Yamaçlar mesela şuralar yamaçlardır. Buralar yamaçlardır. Etek, dağ eteği ve yamacı olarak karşımıza çıkabiliyor.
Evet, burada da yani yer şekilleri bu şekilde gösterilebilir. Farklı şekillerde soru tarzı karşımıza çıkabiliyor. Ve çok önemli izohips haritası ile ilgili dikkat etmemiz gereken bilgi. Aynı bölgenin topografya haritası farklı izohips haritalarıyla çizilmiş. Birisinde eğriler sıfır, on, yirmi diye gidiyor, on, on gidiyor. Diğerinde ise yüz, yüz gidiyor. Bu şu manaya geliyor. Onda bir geçtiği için ayrıntılı çizilmiş demektir. Burada ise ayrıntı az demektir. Yani şu birincisi büyük ölçekli, şu da küçük ölçeklidir. Ölçekleri farklı olduğu için aynı bölgede izohips sayısı da değişmiş oluyor. Bunu da bilelim önemli bilgi olarak. Evet, dört T Y T konusu ile ilgili dikkat etmeniz gereken yerleri sizlerle paylaştık arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Kanalımıza abone olursanız bize katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi dersler arkadaşlar.